İyi ki doğdun anne.
Ana! Ne oluyor böyle? Nereden çıktı bu?
Bugün senin doğum günün.
Pastayı ben seçtim en büyüğünden.
Parayı nereden buldunuz?
Şişeleri sattım.
Ne yaptınız annem siz?
Hadi üfle, mum bitecek.
Ben üfleyeyim mi? Hayır, annemin doğum günü. Ama ilk önce dilek tut.
Ne dileyim ki?
En çok ne istiyorsan onu dile.
Mutlu olun. Siz çok mutlu olun.
Bak bir daha doğum günün olmayacak artık. Bitti saydığın günler.